Ben iki tane Sesil'in almasını aldım. Hiç kullanmadım birini. Diğeri ben kullanmadım. yirmiden aldım.
Sardunyalar ne kadar abla?
Ha?
Ne kadar sardunya?
Sardunya otuz lira.
Oo.
Başka şey, kendi makinamızı onları kullanmadım. Hiç sen sana satar mısın? Hiç dokunmadım, hiç dokunmadım.
Bir kere öyle karşıma geldi.
Sen yirmi beşten
Tanı ge, bana getirdi ki kıl üstünde var. O yüzden gidelim Hayatta ben almam.
aç abla. Aç bak, zaten böyle kullanılıyor.
Yok abla, vallahi
Bak de böyle belli oluyor kullanıldığı.
Tamam. Ben de o kadına da iki el kıydılar. Aldılar bir de kullanmadık abla. Ben aldım, tanıdık biri sen aldı. Aldı iki gün sonra beni aradı Nesrin abla.
Karanfiller çok güzel. Baksanıza rengine.
Bir hafta önce bir iki el aldılar. Yemin içtiler o yüzden hiç kullanmadım.
Ben sana kullanmadım desem de inanmayacağım.
Hani o yüzden ben ondan sonra yemedim.
Menekşeler çok güzel renkleri.
Al hiç
Menekşeler ne kadar abla?
İyi kızını getiriyorlar. Nasıl?
Menekşeler.
yirmi.
Şu e, karanfiller.
Karanfiller on beş.
Oo.
Ya alıyorsan sana ufaktan indirim yaparım, alırsan.
Yaprak güzeli ne kadar?
Ha, o da yirmi. Onun adı ne?
Yaprak güzeli.
Yaprak güzel değil, değişik bir adı var.
E, değişik türü ama. Bunu ben aldım.
Hı hı.
Menekşeler çok harika ama. Şey, e, yıldızlar ne kadar dedin abla?
Yıldızlar da yirmi.
yirmi. Ben şurada değişik e, kalanşo gördüm. Onu bakacağım.
Kara, kadife de yirmi.
Hmm. Bu?
O da yirmi.
Ay çok tatlıymış renkleri.
Aloe vera on beş.
Bu o bunlar on beş mi?
O yirmi. Aloe vera on beş.
Ha.
Bunlar yirmi. Çok alırsan bir şey de yaparım.
Şunları da boyamışlar.
Lafımız zor oluyor. Kız aha bak susamış getir.
Çok güzel renkler var. Bu e, begonyalar ne kadar?
Bunlar da yirmi.
yirmi.
Hı hı.
Şey bunlar ne kadar abla bu e, sukulentler?
Tavşan kulak.
Yok.
Sukulent altı, tavşan kulak on beş.
Ha, altı yazıyormuş zaten.
Aha altı ama su tavşan kulak on beş.
Barış çiçeği elli lira. Küçük ama.
Küçük ama onlar pahalı.